Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Kerem Bürsin'den yine şahane görüntüler geliyor. Kerem Bürsin'in muhteşem görüntüleri, karizmatik halleri herkes tarafından merakla izleniyor. Kerem Bürsin yine karizmatik görüntüleriyle muhteşem projelerden seslenmiş oluyor. Sizler için Kerem Bürsin ve onun yakınları, ailesi ve diğer e, fanlarıyla olan görüntüleri sizler için her gün paylaşıyoruz. Kerem Bürsin başarılı oyuncu olmakla yanaşı kendi ailesini seven, değer veren muhteşem bir insandır. Kerem Bürsin'in karizmatik ve muhteşem çekici görüntüleri fanları tarafından merakla izlenmiş oluyor ve yeni projesini herkes sabırsızlıkla bekliyor. Sizler için Kerem Bürsin'den gelen muhteşem görüntüleri severek paylaşıyoruz ve sizler de kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.